Selamlar. Sistem ve Network kanalına hoş geldiniz. YouTube ve Udemy için ortak hazırlanan Sistem ve Network kampının ilk videosuyla beraberiz. Bu videomuzda bilgisayar ağı nedir? Bu konuya bakacağız. Hemen başlayalım. Bilgisayar ağı iki veya daha fazla bilgisayarın birbiriyle veri paylaşmak, iletişim kurmak, ortak network cihazlarını kullanmasını sağlamak, ortak bir yerden yönetebilir olmasını sağlamak amacıyla kullanılan bir yapıdır. LAN, WAN, PAN ve MAN gibi ağ türleri var. Bu konumsal uzaklığa ve bilgisayar sayısına bağlı olarak değişen ağ türleri. Bir sonraki videolarda bunlara daha detaylı bir şekilde bakacağız. Bilgisayar ağının olmasaydı ne olurdu? Bu konuya bakacağız. Neden kullanılır bilgisayar ağları? Kaynak paylaşımı için, veri iletişimi için, ortak bir yerden yönetim için, güvenlik için, maliyeti düşürmek için, bir sorun olduğunda hızlı çözüm alınabilmesi için bilgisayar ağları kullanılır. Birkaç örnek vermek istiyorum. Burada bir yapı görüyorsunuz. Bilgisayar ağının olduğu bir ortam. 4 tane kullanıcımız var ve 4 tane kullanıcımız Wi-Fi üzerinden printer'ımıza ortak bir şekilde erişiyor. Çünkü bir bilgisayar ağımız var. Bu 4 bilgisayar da aynı network çatısı altında ve bu printer da o network çatısı altında. O yüzden 4 bilgisayar printer'a erişebiliyor. Peki olmasaydı ne olurdu? Bu kez 4 bilgisayar için ayrı ayrı printer alınmak zorunda kalırdı. Veya ortak bir tane printer alınırdı. Her seferinde başka bir bilgisayar oraya giderdi, kabloyu takardı, işlemini yapar çıkardı. Diğeri gider kabloyu takar, işlemini yapar çıkardı. Veya böyle 4 tane ayrı ayrı, işte 100 tane olabilir, 1000 tane olabilir, ayrı ayrı printer alınmak zorunda kalırdı. Bilgisayar ağlarında veri iletişimi hızlı bir şekilde yapılmaktadır. Çünkü aynı network çatısı altındalar. Bu yüzden herhangi birbiriyle kablo çekmeden ortak bir alan üzerinde dosya gönderme vesaire işlemler yapılabilir. Peki bilgisayar ağı olmasaydı bir dosya yollayacağız mesela. Bunu nasıl yapacağız? Bilgisayar 1'den bilgisayar 2'ye bir dosya yollamak istediğimizde bir USB, CD, bir disk yoluyla, harici bir disk yoluyla sürekli USB ona tak, veri al, geri gönder, USB tak, veri al, geri gönder gibi şeklinde olacak. Mesela bir patch yükleyeceğiz. Bir admin kullanıcısıyız ve 100 tane bilgisayar var ofiste. Bir patch yükleyeceğiz. Bu patch'i ortak bir yerden yapmak var. Bir de her bilgisayara gidip her bilgisayarda ayrı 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 patch yüklemek var, güncellemek var. Bu yüzden bilgisayar ağları önemlidir. Merkezi yönetim. Admin kullanıcısının bir bilgisayarı olur veya bir sanal bir makinesi olur, her neyse. Oradan bütün ağdaki bilgisayarları bir server ile yönetebilir. Bu olmasaydı ne olurdu? Admin'in işi zorlaşırdı. 1000 tane bilgisayar var diyelim. Her bir bilgisayara gidip tek tek uğrardı. İşlemini yapar çıkardı. Her bilgisayara tek tek gider, işlemini yapar çıkar. Her bilgisayara tek tek gider, işlemini yapar çıkardı. Bu da vakit, zaman, para kaybı gibi sorunları yol açardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bilgisayar ağları kısacası budur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.